Anlaşılan kadarıyla sıkıntı çok büyük ama zararın neresinden dönersen kârdır felsefesiyle tostunu yemeye devam edeceksin.
E sen o kadını tanımadan nasıl sevebiliyorsun? E demek ki tanıyorsun ki sevmişsin. E tanıdığına göre kaşar olduğunu da biliyorsun. E sonradan kaşar çıkma ihtimali de olamaz. Ama eğer tut ki o yönünü tanımadıysan siktirsin gitsin ya, hayatında olmasının hiçbir anlamı yok. Şok iptal ya, yaşama sen öl. Çok değişik olaylar.
Şimdi bayan yerine kadın diyerek yırtmışsınız ama yine dayak yiyeceksiniz. Feministler ağzınızı burnunuzu kırsa haklılar. Ay erkeğin kaşarı olmuyor mu diye bu eli buraya koysalar var ya. Bittiniz oğlum siz. İşin şakası bir tarafa. Aga bir insan bir insanı tanımadan nasıl sever? Dış görünüşte de olabilir. Dikkat etmek lazım karşındaki insana. Ki bu iş tosla mosla değil, <laughs> şahsiyetle alakalı.
Çok skilaçı bir durum ya. Ne denebilir ki yani şimdi bu durumu? Kalkıp öyle olduğunu ya da o tarz bir yapıya ya da o tarz bir kafa yapısına sahip olduğunu bilemiyorsun ki karşındaki insanın. E diyorum ya o yüzden. Koyamısına boş ver gitsin ya.
Bana kalırsa o kadar büyük bir sorun değil. Çünkü daha kötü seçenekler var. Erkek de çıkabilir.
Kardeşim sen bu kızı seviyordun başta değil mi? Hata yaptıysa sana yaptı, anladın mı? Bunu gidip birilerine anlatman, kendine sürekli tekrarlamana gerek yok. Kaşar dedikçe ona bunu afiş ettikçe kendi kaliteni düşürürsün. Yaşadığın iyi şeyleri hatırla amına koyayım.
Sizi biraz ergenliğime götüreceğim. Bu kız beni aşar. Çünkü o bir kaşar. Delikanlı adam manitasız da yaşar.
Bu şey gibi. Hani siz çıkarken kısıtladığınız bazı şeyler olur ya. Ne bileyim şu çocukla konuşma, şu kıyafeti giyme, şunu yap, bunu yapma gibisinden. İşte ayrıldıktan sonra onların hepsini teker teker yapar. Konuşma dediğin çocukların hepsiyle konuşur. Follow, follow, follow. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bana göre mi kaşar, başkasına göre mi kaşar? Çünkü biliyorsunuz ki kaşarlık kavramı her kişiye göre değişen bir kavram. Mesela birisine göre kaşar 10 kişiden 9'uyla yatınca oluyor. Ama birisine göre kaşar sadece açık giyindiğinde bile oluyor. Yani kime göre neye göre? Büyük ihtimalle bana kaşar gelmeyen bir insan başkalarına göre kaşar gelecek. Sikmişim başkalarını.
Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Buradan ona bağlamak istiyorum. Ya biz sevmesini bilmiyoruz ya da sevgimize değmiyor hiçbir kadın. Bu sözün çıkış noktası şudur. Yanlış insanları sevmek, beğendiğimiz bedenleri kendi kafamıza göre sevdiğimiz ruhları koymak.
Sadece kaşar, Kars kaşarını da ekleyin ona. Kocaman oluyor. Böyle bir oturuşta 4-5 kişi yiyebiliyor. Sonra tadından yenmiyor. Ya abi bakıyorsun diyorsun ki o insan. İnsanlara anlatıyorsun onu. Bulduğum havasına giriyorsun. Sonra yiyen yene.
Kısmet, kader satılmıyor ki iyisini alasın.
Selam dostum. İstersen önce kaşarın ne olduğunu tanımlamakla başlayalım. Aslında her seven kendi sevdiğinin kaşarı değil midir? Ne dersin?
Selçuk sevdiğin kadının kaşar çıkması.
Bizim hayatımıza girenlerin hepsi kaşar. Asıl kaşar da bu kaşar.
Ya sen güzel, masum hayaller beslerken bir anda seni hiç edecek bir şey karşına çıkıyor. Ya burada kimse demesin ben benden öncesine bakmam, benden sonrasına bakarım diye. Kim olursa olsun yıkılmış hisseder.
Ben buna sevdiğin insanın kaşar çıkması olarak bakıyorum. Çünkü kadının varsa erkeğin de vardır. Bu tamamen yapı meselesidir. Ben bazen hatayı kadında daha çok ararım. Çünkü erkek bu. Yüz bulursa koşar. Yüz görmeden koşuyorsa bu onun yapısının bozuk olduğunu gösterir. Çünkü genel olarak insanların Yapısında vardır bozukluk. Sadece belli etmez.
Sen severken kaşar değil de sen orospuluk yapınca mı kaşar? Ki bence o orospuluğun da bir nedeni vardır. Kim bilir sen ne kaşarlık yaptın. Bence arkasından kaşar diye konuşmaktan çok teşekkür etmek önemli. Sana tecrübe kazandırdı. Ne olursa olsun herkese güvenmemeyi öğretti. Herkesle hayal kurmaman gerektiğini, herkese değer vermemen gerektiğini.
Çünkü bütün erkekler mükemmel. Hepsi sütten çıkmış ak kaşık, tertemiz insanlar ama kadınlar kaşar değil mi? Madem sevdiğim kadın diyorsun, neden onun kusurlarını örtmek yerine kaşar etiketi yapıştırıyorsun?
Şimdi ben bu duruma tabii bir kadın olarak bakacağım. Sevdiğiniz erkeğin yavşak çıkması. Hayır adam bile diyemedim o kadar yani. Sizin başınıza geliyorsa bizim başımıza da geliyor beyler. Oluyor mu? Oluyor. Ne yapmıyoruz o zaman? Tanımadan sevmiyoruz.
Aslında hayal kırıklıklarına üzülüyorsun bu durumda. Çünkü çok temiz hayaller kuruyorsun. Karşındakinin kirliliği o hayalleri öyle bir etkiliyor ki. Bir daha böyle hayal kuramayacağına mı üzülüyorsun? Hayallerinin kırılışına mı üzülüyorsun? Kendine mi acıyorsun belli değil.
Hadi bir nebze de olsa kadının kaşar olmasına alışığız. Peki ya sevdiğimiz erkeğin kaşar olmasına ne demeli? Bence bizimkisi daha tehlikeli bir durum. Bu devirde kadının değil de erkeğin kaşar olanından korkacaksın.
Aşık olmak o kadar basit bir şey değil ki hadi ince olsun. Öncesinde hareketlerini az biraz incelemek lazım. Kaşar kızı her ortamda kendi hareketlerini belli edebildiğinden dolayı yalnızca görmek istediklerini görmek isteyen erkeklerin başına gelebilir bu durum. <laughs>
Every fucking time, babe. It's just like a ritual to me. And all the girls I date is almost a fucking prostitute, man. Yani diyorum ki hepinizin IQ, IQ.
Sonuçta sen o insanı seviyorsan onu değiştirme gibi bir şansın olabilir. Tabii ruhuna işlemişse değiştiremezsin. Ya vazgeçeceksin ya da böyle kabulleneceksin. Ama başka insanların senin sevdiğin kadına böyle demeleri ne kadar hoşuna gider bilmiyorum. Ağzına vuracağım aslında.
Demek ki kaşar seçimi yapmış. Umarım sen pezevenk değilsindir. Çünkü nerede kaşar orada pezevenk. Yani kaşarları daha çok pezevenk insanlar buluyor da hani normal bir insana denk gelmez o kaşar.
Kaşar ne ya? Çıldıracağım şu an, diyecek bir şey bulamıyorum. Abi adamlık muhabbeti açılsa şurada. Bütün erkekler dolar. Adamım sen, sen böyle. Kaşar muhabbeti açılıyor. Kızlar da gelmiş buraya yorum at. Çıkın şu kabullenilmişlik psikolojisinden. Kadınlar malda değil kaşarda.
Kaşar.
O sevgilime benzeyen bir sevgili daha bulurum. Çift kaşarlı tostumu yemeye devam ederim.
Ay şimdi buraya sosyal medyada önlerine çıkan her dişiye yavşayan erkekler gelecek. Sonra efendime söyleyeyim kızlar kaşar çıkıyor bilmem ne diye söylenecekler. Ben bayağı güleceğim. Bayağı ironik yani. Bayağı.
Benim yaşadığım hayat seni aşar, işine bak kaşar.